on Nisan iki bin on Nisan mı? on Nisan benim babamın vefat yıl dönümü ya. Bak şimdi hatırladım. on Nisan iki bin yirmi birdeyiz değil mi biz? Vay be, on bir sene olmuş. Neyse, ben Korsikalı Hıdır'ım işte. Sesli gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Durun, gitmeyin. Vallahi bu bir sesli gazete, gitmeyin. Ee, şey değil yani, röportaj falan değil. Ya ben neden sesli gazete haricinde bir şey yapmaya çalıştığımda ya elime gözüme bulaştırıyorum, olmuyor. Bilmiyorum işte, yapamıyorum arkadaşlar, olmuyor. Ee, sanki sesli gazete de böyle hani yüz binlerce izleniliyormuş gibi, o da, o da değil. Ee, ama bunun haricinde bir şey yaptığım zaman o daha az tutuyor, daha az seyrediliyor falan. Bilmiyorum bunun nedenini de. Ben beceremiyorum bu işi galiba. Öyle bir şey de olabilir yani. E, amatör ruhla da yapıyoruz. Bu arkadaşların hiçbirisini hemen hemen ben tanımıyorum. Kyoko-san haricinde Japonya'daki. Ee, sizler gibi beni takip edenler, işte bana yazanlar falan. O şekilde bulundukları ülkelerden hani bilgi versinler, bilgi aktarsınlar falan. Bazıları doyurucu olabilir, bazıları doyurucu olamaz falan. Artık bu sizin takdirinize kalmış bir şey tabii ki. E, beğenenler oluyor, beğenmeyenler oluyor falan ama maksadımız böyle bu konfinman, bu işte koronavirüs sürecinde dışarıya çıkamıyoruz falan. O bulunduğunuz ülkelerdeki işte o yaşantıyı etkiledi mi, neler yaşıyorsunuz falan, bunları e, göstermek, yani bilen bir ağızdan anlatılması, bunu burada konuşmak. E, bir de evden çıkamıyoruz dediğim gibi, her gün de sesli gazete çekecek halimiz yok. Mesela bugün sesli gazete çekmek için bayağı bir aradım yani. Hani ümmetinin lideri bir şey demiş mi falan. Konuşmuyor adam, çıkmıyor, korkuyor şeyinden falan. Dolayısıyla böyle şeyler yapıyoruz ama e, bir iki tane daha kaldı. İşte Amerika, İsveç falan. İspanya belki olacak. Ee, da bütün ülkelerle yapmamız gibi bir durum söz konusu değil. Ee, başka ne diyecektim? Heh, şunu diyecektim. Bir arkadaş yazmış. Keşke ben de yapabilsem adlı YouTube kanalı. Keşke ben de yapabilsem. Evet, adı bu. Keşke ben de yapabilsem. El işi göz nuru. Böyle şeyler yapıyorlar. Ee, onların e, tanıtımını yapıyorlar. Güzel videoları da var. Bu kanala ilginiz e, olursa, ilginizi çekerse, ilginizi çekerse abone olabilirsiniz. Olun ya, abone olun, ne ilginiz ya, olsun gitsin, ne olacak? Sanki tohumuna para veriyorsunuz orada bir aboneye basınca. Şey, başka bir tane Un Truco en Vigo. İspanya'da bir arkadaş eşiyle birlikte karı koca bir YouTube kanalı yapmışlar. YouTube kanalı işte İspanya'daki yaşantıyla alakalı bilgiler veriyor. Başka şeylerde. Bu kanala da abone olursunuz. Kanal İspanyol, İspanya'da yaşadıkları için İspanyolca, özellikle İspanyolca öğrenenler varsa tıklamakta şey yapmayın yani. Tereddüt etmeyin. Ee, güzel bir kanal. Ee, böyle emek sarf edildiği zaman bir şeyi seviyorum gerçekten. Tanıtımında büyük bir e, zevkle yapıyorum. Bazı arkadaşlar sağda solda duyuyorum, görüyorum yani işte benim de kanalım var falan diye de ben sadece e-mail olarak söyledim. Kendileri bana sadece e-mail olarak ulaşırlarsa, yoksa Facebook'tan bilmem yazılmış Messenger, ben hiç onlara bakmıyorum. Yani aklımda da tutamıyorum açıkçası. O zaman Sesli Gazete'ye geçelim bakalım ne var Sesli Gazete'de. Hadi bakalım. Sosyal medyada geçen hafta en çok konuşulan videoların başında ümmetinin liderinin tekalifi milliye maddelerinin on maddesini de saydığı o video vardı biliyorsunuz.
On başlık ve elli beş maddeden oluşan Tekalif-i Milliye emirlerini özetle hatırlatmak istiyorum.
Ya bir adam tekalifi milliyenin on maddesini niye sayar? Yani subliminal bir mesaj mı veriyorsun ki bence subliminal bir mesaj vermiyor.
Bir, her il ve ilçede Tekalif-i Milliye Komisyonu kurulacaktır.
O vermez öyle şeyler. Milletin malına çökecekse çöker. Onun kafasında ne varsa onu yapar. Milletin malına çökme.
İki, her ev birer kat çamaşır, birer çift çorap ve çarık hazırlayıp komisyona teslim edecektir.
Ee, onun ve o çetenin bir pratiği biliyorsunuz. Dolayısıyla subliminal mesaj verdiğini ben düşünmüyorum. Ama yani hani ortamı hazırlamak için siz de hazırlıklı olun gibi bir şey olabilir.
Üç, halkın ve tüccarın elinde bulunan dokuma ürünlerinin yüzde kırkına bedeli sonradan ödenecek şekilde el konacaktır.
Dolayısıyla ben vatandaşlarımıza hani bankada paranızı tutmayın, ne olur ne olmaz, yastık altında tutun diye derim yani, tavsiye ederim. Gerçi yastık altında da tutmasınlar.
Dört, gıda maddelerinin yüzde kırkına bedeli sonradan ödenmek üzere el konacaktır.
Bu adam milletin yatak odasına da giriyor. Kaç çocuk yapman gerektiğine o karar veriyor. Yatak odasına girip yastık altından onu çalıp çırpabilir. O da iyi bir çözüm değil.
Beş, memleketteki tüm demirciler, dökümcüler, marangozlar, sanayi imalathaneleri ordunun ihtiyaçları için çalışacaktır.
Neyse, düşünelim bunun hakkında. Ee, şimdi Tekalifi Milliye'nin on maddesini sayıyor olan kendim şeyde hissettim. Ee, üniversite sınavında, Ö S S sınavında işte geçerken tarih sorusu çözüyormuş gibi. Ha, aşağıdakilerden hangisi Amasya görüşmelerinin sonuçlarından biri değildir?
Altı, halka ait taşıtlar her ay ordu için yüz kilometre taşıma yapacaktır.
Ya kardeşim sen bu koronavirüs döneminde şey mi yapıyorsun yani?
Yedi, bütün sahipsiz mallara el konulacaktır.
Hani sen inkılap tarihi mi çalışıyorsun sarayda? Ne, nedir bu? on maddesinde sayıyordu.
Sekiz, halkın elinde bulunan bütün cephane ve silahlar üç gün içinde orduya teslim edilecektir.
Ee, aklıma Mortal Kombat oyunu da geldi. O bir zamanlar vardı ya. Böyle işte finish him derdi. Tam orada işte dövdüğün zaman finish him, bitir işini falan derdi.
Dokuz, yakıt ve makine
Choose your destiny, kaderini seç falan derdi. O bizde poverty falandır galiba. Fakirlik, kaderini seç, fakirlik falan. Bu da işte milletin malına çökecek <laughs> yer yapıyor. Yer yapıyor, evet. Videolardan çıkmışken şöyle de bir video görmüştüm arkadaşlar. Ee, tıraş yapmak, şey tıraş yapan bir yerde, bir hangar gibi bir yerde adamlar tabii dışarıya çıkma yasağı bilmem nesi var. <laughs> Ber, berber bulmuşlar. Saç tıraşı yapıyorlar. Polis basıyor böyle ama öyle bir muzaffer bir komutan edasıyla basıyor polis. Tamam işte bunları bulduk amirim bilmem. Çok tehlikeli bir şey sanki, çok şiddetli, ehemmiyetli bir e, Uyuşturucu işte çetesini çökertmiş gibi böyle. Ee, ama sonra başka bir video vardı, onu bulabilir miyiz bilmiyorum. Görmüşsünüzdür. Bir tane yarbay, kendini yarbay olarak tanıtan bir adam orada e, kontrol sırasında iki polise işte e, işte sen kimsin, yapamazsın, edemezsin bilmem ne, böyle mukavemet gösteriyor. Ben yarbayım bilmem ne. Ve polislerin de böyle aciz, böyle bir tırsak, böyle bir tutumu var ya, sinir oluyorum o, o A K P polislerinin Türkiye'de kendilerine mukavemet ettikleri zaman bu pısırık hallerini görünce, e ama bunların gücü gidip böyle fakir fukara K Y K ile işinden atılmış, orada sadece işini istiyor adam. Onları hemen böyle apar topar saçından sürüklüyor, bilmem ne yapıyor. Karga tulumba atmasını biliyorlar ama böyle kendilerine şey yaptıkları zaman, birisi böyle artistlik yaptığı zaman nedense böyle bir pısırık halleri var ya, <laughs> öldürüyor beni. Türkiye'nin en zengin ailelerinden biri olan Sabancı grubundan Arzu Sabancı arkadaşlar, korona sebebiyle nefes darlığı çeken hastalara solunum desteği sağlayan üç adet vantilatör bağışlamış ve herkesi de bağış yapmaya davet etmiş. Evet, ee, bir vantilatör ne? on iki bin dolar filan galiba. üç tane vantilatör olursan otuz altı bin dolar. Hadi elli bin dolar olsun yani, çok iyi, çok güzel bir vantilatör. Ee, ama bu adamlar milyar dolarlık serveti olan adamlar üç tane vantilatör bağışlamış. Bir de herkesi bağış yapmaya davet etmiş. Ee, bugünlerde çok sık görüyoruz ya, şey havuz medyasında fakir fukarayı gösterip gaza getirmeye çalışıyorlar. İşte e, amca cebindeki son işte iki yüz lirayı da işte devlete bağışladı. Ekmeksiz yaşanır ama devletsiz yaşanmaz dedi gibi. Millet zaten asıl, aslında düsturun şu olması lazım yani, ekmeksiz yaşarım ama hürriyetsiz yaşayamam olması lazım. Ama bizdeki fakir kafası ekmeksiz yaşarım ama devletsiz yaşayamam şeklinde. Şimdi o adamın gabarisine baktığın zaman o fakirin, hani adamın cebindeki iki yüz liranın işte hepsini veriyor belki. Bunun e, tahşidatını yapıyor havuz gazeteleri. <laughs> Burada da Türkiye'nin en zengini sadece üç tane vantilatör vermiş. Yani ben acıdım, bir an şey dedim, Sabancılara fitrelerimizi falan mı versek bu sene diye aklımdan geçti. Ee, Ahmet Davutoğlu. Çok fazla haber yok açıkçası, bulamadım. Biraz kastırdım haber bulabilecek miyim falan diye ama genelde tweetlerde falan da idare edilebilecek bir şey işte. Ahmet Davutoğlu, Berat Albayrak bilmem ne falan. Bayağı bir insan tweet atıyor sürekli. Ahmet Davutoğlu e, demiş ki infaz yasasıyla rüşvet, zimmet, irtikap affediliyor. Kamu vicdanını rahatsız edenler dışarı çıkacak, fikrini söyleyenler içeride kalacak. Bunun izahı yok, vicdan bunu affeder mi falan diye. Adam siyasetten uzaklaştı iki üç sene. iki üç sene siyaseten kendini nadasa bıraktığın zaman vicdanın o sorumluluktan kurtuluyor mu? Yani senin o başbakanlık döneminde Türkiye'nin başında başına gelenleri, Türkiye'nin yaşadıklarını hala unutmuyoruz. Yani gazeteler bilmem neler polis zoruyla basıldı. Yani daha neler neler biliyorsunuz. Bir de böyle bir vicdan yapıyorlar ya yani. Ya vicdana gelmiş olabilir bakın. Vicdan, hepimiz değişiyoruz değil mi? Hiçbirimiz yirmi yıl önceki halimizle, on beş yıl önceki halimiz, on yıl önceki halimiz aynı değil. Evet, değişebiliyoruz yani. Ama e, Kredini bitirmemen lazım. Yani kredin bitiyor, kredin tükenmiş. Yani sen bir siyasetçisin. Sen sırf orada olmadığın için belki artık bunları böyle rahat rahat söylüyorsun. Ee, Cumhurbaşkanlığı on dört yeni aracın kiralanması için ihale ilanı yayımlamış. Yani bir e, asparagas değil, ihalesi ilanı da yayınlamışlar. on dört yeni araç için Cumhurbaşkanlığı. Ee, Biz Bize Yeteriz kampanyasının ismini <laughs> değiştirip siz bize yetersiniz ey fakirler gibi bir şey olsaymış güzel olurmuş. İşte o biz bize yeteriz de işte kaç milyon toplamışlar. Bunların nereye gittiğini göstermek. Yani on dört tane yeni araç. Sanki on dört tane yeni aracın içine binecek adam var ya. Vallahi billahi. Ee, demin dediğim şey işte o örnek olarak yapmıştım Güneş Gazetesi'nde. Anadolu imanı budur. İhtiyaç sahibi yaşlı amcamız devletin verdiği bin liranın yarısını Başkan Erdoğan'ın kampanyasına bağışladı filan demiş. <laughs> bin lira yarısını bağışlamış yani. Sabancı da yarısını mı verdi acaba? Yani yarısını ver bari değil mi servetinin? Berbat Albayrak, o ne demiş Berbat Albayrak? Her alanda tarihi atılımların ve büyük ideallerin gayretindeyiz demiş. Doğru söylüyor. Biz bu adamların ideallerine ulaşamayız yani. Yani yeryüzünde böyle bir devleti bu kadar zarara, hüsrana uğratmak, bu kadar çalıp çırpmak konusunda idealist bir güruh biz görmedik. Bunu da başardılar. Cari açığa darbe vuracak, enerjide dışa bağımlılığı sonlandıracak keşiflerin arefesindeyiz demiş. Arefesinde yani. Yarın, yarın bulacaklar evet. Yani bugün bulma arefesindeyiz. Eli kulağında. üç sondaj, iki sismik gemimizle sondajlar. Sizin yaptığınız sondaj ancak millete sondaj yapıyorsunuz siz. İki sismik gemimizle milletimizin haklarını koruma, ülkemizin zenginliğini artırma mücadelemizi sürdüreceğiz. Ya sanki ülke de çok umurlarında, ülkemizin hakkını savunuyor. Çok sanki umurunuzda ülke. Ülke batıp gitse umurunuzda değil. Sadece sizin bekanız önemli. Sadece o koltukta kalasınız ki yaptı. Çünkü oradan kalkarsanız o pislikleri herkes görecek. Dolayısıyla hayatınızın, ömrünüzün sonuna kadar öyle bir sistem inşa etmelisiniz ki oradan kalkmayasınız. Ee, Berfin Özek yüzünü asitle yakan eski erkek arkadaşını affetti. Anlayabildiğim bir şey değil arkadaşlar. Bilmiyorum buna nasıl yorum yapıyorsunuz. Vallahi anlayamıyorum yani. Ee, hiçbir yorumda yapamıyorum. Yani nasıl affedebilir ya? Böyle bir şey. Tüm hayatım boyunca seninle birlikte gelecek artık bir şey. Ee, bilmiyorum vallahi. Çocuklarım aç diye feryat eden roman kadına geber diyen Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdür Yardımcısını görevden almışlar arkadaşlar. Ya A K P'nin bürokratı işte. Ee, bir roman işte bir teyze bir kadın orada söylüyor ya ben dilencilik yapmazsam nereden yapacağım ya nereden bulacağım para falan diye. Adam da geber diyor. Geçen gün bahis mevzu oldu ya burada konuşuyorduk. Eskiden böyle memurlar hani korkardı. Yani iyi bir şey dahi olsa böyle bir sosyal medyada bir yorum yapmazlardı yani.
Adamlar o kadar küstah ki gidip geber diyebiliyorlar ya. Yani geber diyebiliyorlar. Ee, bu geber e, diyen işte al, al, almışlar arkadaşlar görevden ama yani tahmin etmiyorum hani maaşı da yatıyordur. Şimdi ortalık hani sular durulana kadar böyle bir göreve alırlar. Ondan sonra yine buna bir ödül verirler yani. Hep böyle olmuştur ya A K P'nin bürokratlarında. Bir de işin garibi şey aile ve sosyal işte bilmem ne bakın politikalar il müdürü ya. Yani adamın işi bu zaten. Hani A K P'den işte ne bileyim Fatih Tezcan dese bunu, tamam mı? <laughs> Hadi anlarım da yani. Utanmaz herifler. Mehmet Barlas, bu salgına iyi ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın merkezinde bulunduğu başkanlık sistemi içinde yakalandık. <laughs> Yakalandık ya, bu adamlar yalakalığa, yani yalama disiplinine çok farklı boyutlar getiriyorlar gerçekten. En zor ve en hayati kararlar anında alınıyor. Halka tedavi imkanları sunulurken moral, moral takviyesi yapmak da hiç ihmal edilmiyor tabii. Hiç ihmal edilmiyor. Halkımızın morali çok yüksek şu anda tabii. Ee, geçen birisi göndermişti işte son dört beş günün böyle karşılaştırmalı. Her gün nedense yetmiş beş ölü, yetmiş altı ölü, yetmiş beş ölü. Böyle bir şey var mı ya? Dünyada koronavirüsten etkilenen ülkelere bakın. yetmiş beş, yüz yirmi beş, iki yüz, iki yüz otuz. Ölü sayısı kademeli olarak artar yani. Var mı yeryüzünde böyle her gün yetmiş beş tane koronavirüsten ölen böyle salgının olduğu bir yerde? Yok. <laughs> Yani çünkü yalan söylüyorlar. Yani ona ümmetinin lideri belki ama yetmiş beşten fazla gösterme falan diyor. O da oralarda geziniyor. Böyle bir şey yok ki. Yani salgın vaka sayın artıyor. Yani nasıl olabilir her gün yetmiş beş tane? Bu Mehmet Barlas da şey işte otuz kırk yıldır var adamlar. Bütün hükümetlerle de iyi anlaşan tek gazeteci bu ya. Böyle bir şey yok yani. Aşağılık herif. Bu da çok enteresan bir haber. Hurda ve geri dönüşüm malzemesi toplayan kişiye üç bin lira koronavirüs cezası verilmiş. Bildiğin kağıt topluyor, üç bin lira koronavirüs cezası vermişler. Ulan zaten üç bin lira o cezayı ödeyecek parası olsa kağıt toplamaz. Hayır, bir de demin dedim ya o polis işte berber haberinde hani yakalıyorlar böyle çok büyük bir iş yapmış gibi bunu şey yapıyorlar. Ya polis işte zabıta bilmem ne görüyorsunuz Türkiye'de. Yani gerçekten suçlu olana güçleri yetmediği için ve hep işte gerçekten suçlu olanın arkasında bir ağ olduğu için, işte bir A K P'li bir mafya birisi olduğu için güçleri yetmiyor. Bunlar da güçleri işte fakir fukara, kağıt toplayan bilmem ne bu insanlara yetiyor yani. Ee, Başka ne görüyorum? Geçmiş olsun ziyaretine giden sekiz kişiye koronavirüs bulaştı. Apartman karantinaya alındı. <laughs> Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Çok iyi ya. Geçmiş olsun. Gitme işte geçmiş olsuna falan ya. Evet, bu haber de biraz evvel düştü. Önemli bir haber. Eleştirmekte fayda var. Siz zaten biz bunu yarın yayınlayana kadar muhtemelen görmüş olursunuz. A K P'nin terör seviciliğini göstermesi açısından da önemli bir haber. E, bu Hanzala Kod adlı bir adam demeyelim, bir yaratık. Biz buna Ebu Hanzo da diyebiliriz. E, gerçek ismi Halis Bayuncuk denen adam DAEŞ'ten dolayı içerideydi, hapisteydi bu adam. E, bu adamın iki üç sene önce iki Türk askeri DAEŞ tarafından yakıldığında bir videosunu görmüştüm. O videosunda şunları söylüyordu. E, askerlerin yakılmasıyla alakalı ibretlik olması için yakılabilir diyordu. Evet, e, sıkı durun. Bu adam bugün tahliye olmuş arkadaşlar. Evet, özgürlüğüne kavuşmuş. E, şunu anlıyoruz. Demek ki A K P hukukunda, A K P Cumhuriyeti'nde DAEŞ'ten bile hükümlü olsan terör kapsamına alınmıyorsun. Evet. İşte o terör kapsamına alınanlar kimler? O hapisteki annesiyle büyümek zorunda olan çocuklar, altı aylık, bir yaşında, iki yaşında, üç yaşındaki, beş yaşındaki çocuklar. Bunlar o DAEŞ teröristinden daha tehlikeli. A K P onlardan daha çok korkuyor. Evet, bu çocuklarda çok büyük bir potansiyel var. Yani maazallah bir çıksalar mesela yarın dışarıya, o beş yaşında anayasal düzeni yıkabilir. Tabii ülkeyi yakar, parçalar maazallah. Onun için ümmetinin lideri onları çıkartmıyor annesiyle birlikte. Ee, zaten Firavunların ortak özelliğidir. Firavunlar genelde çocuklardan, bebeklerden korkarlar. Ee, Firavun da öyleydi yani. Saray dışındaki erkek çocuklarını falan bulup öldürtüyordu. Ee, bakalım ama fırsatı olsa onu da yapar ümmetinin lideri. Onda o potansiyel var. Diyanet bak yine geldi. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, bizim cami içi görevlerimiz olduğu gibi cami dışı görevlerimiz de var. Sizin cami dışı görevleriniz cami içi görevlerinizden fazla. İşte tuhaf olan o. Yani yüzde doksan beşini cami dışı görevleriniz. Siz bunu kendiniz üzerinize görev kabul ediyorsunuz böyle saçma sapan işleri. Sizin işiniz değil. Gidiyorsun bilmem ne MİT binası açıyorsun. Gidiyorsun üniversite açıyorsun. Lan bunlar senin işin mi? Zırt herifler ya. Başka? Bunu yaptım mı ben ya? Sağlık Bakanı Koca demiş ki Avrupa ülkeleri içinde tedbirleri en, er, en erken alan biziz demiş. <laughs> Ha, aldın sen en erken, doğru. Hayır, sen en erken almadın. Sen e, en geç bildirensin. Evet, vaka sayısını, ölü sayısını en geç bildirensin sen. En erken falan almadın sen. Bakıyorum başka.
Evet, bit, bitsin ya. Bu kadar arkadaşlar. Bakayım kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Evet, çok yokmuş gerçekten sesli gazete için haber. Ee, o zaman şey yapalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyor. Sizleri kucaklıyorum. Ee, varsa bu, bu dönemde yani yani şöyle şeyler yapılabilir mi? Ben de yapabileceğim bir video türü ise eğer öyle şeyler yapabiliriz isterseniz. Ee, siz bilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.